Sayın Valim, müsaadenizle.
Ahisi olarak seçilen Sayın Mükremin Akdemir ve çok değerli aile.
Ankara'da hainler tarafından şehit edilen kahramanlarımızı rahmetle anıyor. Gazilerimize, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Bin yıldır bu topraklarda bize diz çöktürmek istiyorlar. Bunu Haçlılar denedi. Bunu Moğollar denedi. Bunu Ruslar denedi. Bin yıldır hayaller kuruyorlar. Bu milleti tekrar uzak diyarlara gönderebilir miyiz diye. Gönderemiyorlar. Bölebilir miyiz diye. Bölemiyorlar. Gönderemeyecekler. Bölemeyecekler. Ne yaparlarsa yapsınlar. Biz daha güçlü çıkacağız. Çünkü bizim milletimiz ölümü, yani düşman kurşunuyla ölümü şehadet ve şeref sayıyor. Dolayısıyla sadece azmimizi arttırıyorlar. Kararlılığımızı arttırıyorlar. Ancak şurada bir şey ifade etmek istiyorum. Memlekete hizmet, memleketi büyütmek, milleti güçlendirmek sadece cephede askerimizin görevi değil. Aslında burada en büyük görev sanayicilerimizin görevi. Bakın, P K K'nın saldırdığı yer bir sanayi kuruluşu, farkında mısınız? TUSAŞ aslında savunma sanayinin önemli bir yeri. Aslında sanayimize de saldırıyorlar. Bakın, terör örgütleri askerimizden nefret ediyorlar, doğru. Öğretmenimizden nefret ediyorlar. Ama vallahi billahi sanayicimizden de o kadar nefret ediyorlar. Çünkü sanayicimiz, özellikle Kayseri'de yaşadığım için biliyorum. Bunu defalarca da söyledim. Para kazanmak için üretim yapmıyor. Bu memlekete hizmet etmek için üretim yapıyor. TUSAŞ'ı patlatabilirler. ASELSAN gidebilir. Allah korusun. Ama şunu bilsinler ki Kayseri'deki her sanayi aynı zamanda bir TUSAŞ, aynı zamanda bir ASELSAN. Hiç çekinmeden de Kayserili fabrikasını devletimizin hizmetine verir. Daha önce de Aspilsan'ı yapıp bu memlekete hediye ettiği gibi. Dolayısıyla terör örgütü, bu ülkeyi yıkmak isteyenler önce sizleri hedef alıyorlar. Sizlerden nefret ediyorlar. Çünkü siz iş veriyorsunuz. Çünkü siz vergi ödüyorsunuz. Çünkü siz, sizde çalışanlar uyuşturucuya bulaşmıyor.
Kötü işlere bulaşmıyor. Sadece memleketi için çalışıyor. O yüzden Allah Türk sanayicisini korusun, güçlendirsin. Kayseri'dekileri de hep başımızın tacı olmasını devam ettirsin. Nasıl asker kurşun sıkarken ya hak, Allahu Ekber diye sıkıyorsa o da üretim yaparken Allahu Ekber diye üretiyor. Bismillahirrahmanirrahim'le dükkanını açıyor. Sadece çocuklarının rızkı değil, milletini düşünerek yapıyor. Ben Kayseri'nin valisi olarak bu memlekete hizmet etmekten şeref duyduğumu da ifade etmek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu memleketi bölmek istiyorlarsa bir tane Kayserili bile hayatta kalmaması lazım. Eğer bir tane Kayserili hayatta kalmışsa bu memleketi bölemeyecekler.